Herkese merhaba, ben Şeyma. Kanalıma hoş geldiniz.
Tuvalet İletişimi Part 2 ile karşınızdayım.
Tuvalet İletişimi Part 2 ile karşınızdayım. Bezsiz zamandan devam ediyoruz.
Bezsiz zamandan devam ediyoruz.
Kendine özgü zamanlamasını öğrenebilmeniz için bezsiz zaman yapmanız lazım. Bezsiz zaman nedir? Bezsiz zamanı herkes şöyle anlıyor. Ben annelere bunu söylüyorum mesela, bezsiz zaman yapın. Çünkü bezsiz zaman çok önemli. Bakın, yeni doğan sürecinde önemli, 3-6 ayda, sonrasında, her dönemde, yani ne zaman çocuğunuza bu iletişimi kurmak istiyorsanız bezsiz zaman çok önemli. Ama bezsiz zaman demek çocuğu bezinden çıkartayım da haydi bakalım saldım çayıra Mevlam kayıra değil. Bezsiz zaman bebeğinizi gözlemleyeceksiniz. Su içtikten ne kadar süre sonra çişini yapıyor ve bebeğinizin altına kaçırmasına izin vereceksiniz. Ve bu alıştırma kilotlarını kullanmayacaksınız. Çünkü alıştırma kilotlarını kullanırsanız bebeğiniz altına kaçırdığını anlayamaz. Bunu anlayabilmesi ve bunu kavrayabilmesi gerekiyor. Çocuk altına kaçırıyor, bizimkiler eyvah ne yapacağız, altına kaçırdı. Şöyle kendimizi yerlerden yere atıyoruz ya, bir yerde çocuk altına kaçırıyor. Ay çok ayıp oldu vallahi ya, işte çocuk bilmem ne. Çocuk tabii ki de yani altına kaçıracak, bu çok normal. Koca koca <laughs> insanlar tutamıyorlar, bazen altına kaçırıyorlar. Bunları kendinize dert etmeyin. Bezsiz zamanda bebeğimizi gözlemliyoruz kısacası. Bunu isterseniz bir saat yapın, bir saatte başlayın. İsterseniz 2 saat yapın. Bebeğinizden bezi çıkartıyoruz. Altına bir kilot giydiriyoruz ya da çıt çıtlı badisi varsa işte onu şey yapabilirsiniz. Bir tight giydirebilirsiniz. Ama kesinlikle ve kesinlikle altına kaçırdığını hissedeceği bir şey olmalı. Çişini yaptığında orada çocuğa şöyle yaklaşıyorsunuz. Katı ya da olumlama yapmıyorsunuz. Yani ne yaptın sen bilmem ne, her yer battı şöyle böyle değil. Ama şu da değil. Olsun canım ya ne olacak da değil. Aa şu anda ne oldu? Altına kaçırdın. Bak çişin bacaklarından aktı, gördün mü? Çünkü artık bezimiz yok. Üzerimiz kirlendi. Şimdi kıyafetlerimizi değiştirmemiz lazım. Burayı temizlememiz gerekiyor. Ama eğer tuvalete yapsaydık, hani anne gibi baba gibi, zaten çocuklar çoğunlukla anneleriyle tuvalete giriyorlar ve bunun ne demek olduğunu biliyorlar. İşte tuvalete yapsaydık bence böyle olmazdı. Hadi bir dahaki sefere tuvalete yapmayı deneyelim. Bana geldiğinde söyle olur mu gibi onu buna hazırlamaya çalışacaksınız. Bu bir kere de olmayacak, iki kere de olmayacak, üç kere de olmayacak. İşte bazen siz yakalayacaksınız. Yani o süreci anlayacaksınız. Belki su içtikten 10 dakika sonra çiş geliyor. Siz götüreceksiniz 10 dakikayı tutup. Çünkü o bir saati tamamen bebeğinizle iletişime ayıracaksınız ki onunla iletişim kurmayı ve bağ kurmayı daha sağlamlaştıralım. Bezsiz zamanda eğer bebeğinizi bırakırsanız bebeğiniz kendine bir köşe bulur ve gider hep o köşeye yapar.
Ya da bunu bir oyun zanneder ve oyuna çevirir. O yüzden lütfen gözetim altında olması gerektiğini unutmayın ve bütün işlerinizi bırakın, dünyayı durdurun. Sadece bebeğinizle bu iletişimi kurmaya odaklanın ve onun kendine özgü zamanlamasını öğrenin. Bunu öğrendikten sonra her şey çok kolay oluyor. İnanın bana. Belki bununla bir gün iki gün uğraşacaksınız ama sonra çok rahat edeceksiniz. Şimdi bu kadar şey anlattıktan sonra bizim sürecimizi anlatmak istiyorum artık. Biz nasıl başladık, nasıl oldu? Kayınvalidem 7 günlük süreçte bizdeydi. Eşimi 9 aylıkken tuvalete alıştırdığını, bunu Ayşenil'le deneyimledik vesaire. Ama o gittikten sonra ben bezin rahatlığına o kadar alıştım ki kim tutacaktı Ayşenil'i tuvalete yani. O yüzden bunu hep yapamadım ama zaman zaman devam ettirdim. Ta ki sanırım 6. aya kadar da 6. ayda Ayşenil hem banyo yapmayı reddetti hem tuvalete oturmayı reddetti. Böyle olunca da ben 10. aya kadar beklediğim bir sürece girdim. Hatta o dönemde onu banyo bile yaptıramıyordum. İnanın bana hiçbir şekilde girmek istemiyordu oraya. Bazı bebeklerde bu tarz şeyler olabiliyor. Üstelememek gerek bence. 10. ayda Ayşenil tekrardan oturmak istedi beni görünce. Çünkü beraber <laughs> tuvalete giriyorduk zaten. O da oturmak isteyince ben çok mutlu oldum ve hemen gittim Ikea'nın aparatından aldım. Bu arada ben Ikea'nın aparatını öneriyorum, adaptörünü. Çünkü annemde de kayınvalidemde de farklı adaptörler denedik. Çok kötüydü. Ikea'nın adaptörü hem bebeği kavruyor hem de gerçekten bebeğe güven veriyor. Benim kızım lazımlığa oturmayı hiç istememişti. O yüzden direkt onu klozete oturttum. 10. aydan 17. aya kadar sadece bence burada benim ön yargılarım olmuş olabilir. Çünkü bu benim de ilk anneliğim. O yüzden bezi birden çıkartmadım ama külot bez kullandım hep. Külot bezin çok avantajını gördüm. Ben şeyi öğrendim. Bebekler sabahları kuru kalkıyormuş aslında. Yani onu hemen alıp işte o sabah hani evrensel zamanlamadaki uyandıktan hemen sonra tuvalete götür sistemi var ya. Orada onu yakaladığımda, o kuru bezi yakaladığımda inanamıyordum ve hemen tuvalete götürdüğümde aslında gece boyunca altını ıslatmadığını fark ettim. Ve bu 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu. Baktım bezler hep kuru kalıyor. Tamam dedim. Biz hep bezle ilerledik. Bez altındaydı ama bu 7 aylık süreçte yani 10. aydan 17. aya kadar hep altında bez vardı. Ama ben onu hep tuvalete götürüyordum. Ve <laughs> genelde hep bezler kuruydu. Artık böyle giydirmekten üstlerinde böyle şeyler olduğu için atmak durumunda kalıyordum. Yani kirlendiği için değil. Ve böyle olunca da dedim ki tamam artık bezi çıkartabiliriz ve külot giyebiliriz. Kızım zaten sürekli özellikle 12. ayda biz köydeydik. Sürekli bezini çıkartmak istiyordu. Sıcak olduğu için istemiyordu bezi. Ve bu süreç 17. ayda bu şekilde evrilince biz 17. ayda tamamen bıraktık. Ve ben ne yaptım biliyor musunuz? 18. ayda 15 günlük bir İngiltere seyahatine çıktım. <laughs> Hem de bezi yeni bırakmış bir bebekle. Zorlandım mı? Bebeğim önce kurt çıktı dışkısında. Sanırım orada mikrop kaptı. Çünkü oradaki hijyen kuralları bizimkinden biraz daha farklı. Daha sonrasında kabız oldu. Sonra ishal oldu. İshal olunca biz artık dedik ki tamam yani hani bizim beze tekrar geri dönmemiz lazım. Çünkü çocuk tutamıyor.
Ve ne olduğunu bilmediği için de ağlamaya başlıyor. Tutamıyor çünkü. Kendisi de sinirleniyor tuvalete yapamadığı için.
Ayşe'nin burada ishal olduğu için ona bez aldık.
Bir hastalık hani geçecek, iyileşeceksin, iyi olacaksın. O zamana kadar tekrar bezimizi takalım. Anne altını değiştirecek. Ama yine sen gelince söyle, ben seni tuvalete götürmeye çalışırım dedim. Orada böyle bir sürecimiz oldu. Ama eve dönerken tekrar normale döndü. Bezi tekrar çıkardık. Tekrar kiloda <laughs> döndük.
Geç. Çişin mi geldi?
Herkes bana soruyor dışarıda nasıl çözüyordum bu işi diye. Vallahi ilk gördüğüm dükkana giriyordum, rica ediyordum. Küçük bebeğim var. Tuvalete geçirmem gerek. Müsaade eder misiniz? Onlar da müsaade ediyorlardı. O yüzden zorlanmıyordum. Eğer baktım hiçbir şey yoksa parkın <laughs> kenarına yaptırıyordum. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Altına kaçırmasındansa bir kenar kuytu köşe buluyordum. Bir çalılığın <laughs> arasına giriyordum. Oraya yaptırıyordum. Yaptırabileceğim hiçbir yol yok sonuçta. Bebeğinize güvenin, kendinize güvenin, sürece güvenin. Ve bunun bir eğitim olmadığını, bunun bir iletişim, bir bağ kurma olduğunu lütfen anlayın ve fark edin. Tuvalet iletişimi yaparken de bu videoda da bana rehberlik eden kitap Tuvalet İletişimi kitabı. Evren Bay Şengül'ün, aşağıya mutlaka koyarım. Göz atmak isterseniz daha detaylı burada anlatılmış. Araç ve gereçlerden, süreçten vesaire daha detaylı okumak isterseniz de bu kitabı okuyabilirsiniz. Gerçek anlamda bir rehber kitap. Ben size sürecimizi anlattım, deneyimlerimizi anlattım. Sormak istediğiniz sorularınız olursa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Belirtmek istediğiniz şeyler olursa ben çok mutlu olurum gerçekten. Yeni bir video için beni motive ediyorlar. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Onları da aşağıya bırakıyor olacağım zaten. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.